Daha önce birkaç kere ölmüştüm. Ama böylesi ilk defa geliyordu başıma. Karşımda gülerken kısılan gözleri, kısılmamak için bahaneler aramıyordu. Ne kadar unutulmuşsan, işte o kadar seveceğim seni. Tanrım ölüyorum. Sana hep merhaba. Ordusuna hücum emri veremeyen bir general gibi korkaktım karşısında. Acayip güzeldi. Çok konuştum, hep sustu. Bir omuzunda barış, diğer omuzunda savaş vardı. Ama ben çay bardağını tutan parmaklarını içiyordum. Yenilgilerimi aldım yanıma. Karanlığım yetmeyecekti. Dünyanın en yaşlı yerinde durdum sonra. Sevgilim, saçlarınla yıkamak istiyorum ellerimi. Ve sen Tanrım, ben böyle öleceğimi hiç tahmin etmemiştim. En çok yalnız kalanlar bilir. Odaların duvarları asla konuşmazlar. Her defasında hiç unutmayacakmışız gibi seviyoruz. Pencere önünde ölümü bekleyen yaşlı teyzeler gibi böyle. Yağmurlara benziyorsun. Yağmurlar ki bulutlar intihar ettiğinde kaybolurlar. Sevgilim, Neşet Ertaş'a bir suikast planlıyorum. Bileklerinden öpesim var. Merhaba Tanrım, ben hazırım. Dizüstü düşmeye karar verdim uçurumlarından.